Merhaba arkadaşlar, biz şimdi Antalya Konyaaltı'ndayız. Size biraz böyle sahil kenarını göstermek istedik. Aslında 4. ayın ortasındayız. Yine de havayı görüyorsunuz. Gerçi bugün güneş bulutlu. Normalde hep güneşliydi. Ama arada bir bulutlu oluyor. Yine de güzel. Gördüğünüz gibi ceket yok, bir şey yok. <laughs> Antalya'nın havası kışın bile sıcak oluyor burası. Şimdi siz deniz manzarasını bir izleyin. Bir şey sorabilir miyim? Size mi ait oluyor yoksa herkes kiralayabiliyor mu böyle? Size ait.
Ama fark etmez, kiralamak olsa bile balık yok.
Balık yok.
Sabah saat 5'ten beri 10 tane olta. Bir balık yok.
10 tane. Bir balık yok. Neden acaba? Yoksa oluyor muydu normalde?
Ya eski yıllarda oluyordu. Güzel güzel oluyordu. Yani geldiğin zaman.
Merhaba.
Merhaba.
İsminizi alabilir miyim? <laughs> Evet, şimdi size sormak istiyorum.
Erdinç.
Buradan kiralayabiliyor muyduk böyle olta? Yoksa sizin kendinize ait.
Aa, yok. Tabii tabii kendime ait.
Herkese kendine ait böyle.
Herkes kendine ait.
Peki balık var mı? Nasıl tutabiliyor musunuz?
Vallahi balıkları bitirdiler.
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 Kalmadı yani.
10 tane olta var. Sabah saat 5'ten beri buradayım. Daha bir tane balık yok.
Hiç balık. Sabah 5'te mi?
Sabah 5'te dışarı çıktım.
Saat kaç?
5'i 5 geçe buradaydım. Oltaları serdim. Bekliyorum.
Bekliyorsun. Saat 12.30 oldu.
Saat 12.30 oldu.
5,5 saat yani. Hatta daha fazla.
7,5 saat.
7,5 saat.
7,5 saat.
Oo, bayağı olmuş.
Yani en azından şöyle bir tane gelsin de yarım elma gönül alma hikayesi olsun ama o da yok.
Evet.
O da yok.
Ha, evet. Peki hobi olarak mı yapıyorsunuz yoksa hobi?
Maalesef. Hobi, hobi, hobi.
Tuttuğunuz balıkları ne yapıyorsunuz? Mangal veya...
Mangal.
Oo evet.
Tabii canım.
<laughs> Taze balık denizde.
En güzeli ama yok, çıkmıyor artık.
Yok, çıkmıyor.
Yıllarca buraya kaçak mazotla geldiler Karadeniz'den.
Evet. Doğru.
Trol yaptılar.
Ama şimdi...
Kıyıda ağ atıyorlar.
Ha.
Yani
Peki geçen sene nasıldı?
geçen sene çok daha iyiydi.
Çok daha iyi. Yani bu sene sadece böyle.
Tabii. Ya bu sene rezil yani.
Rezil. Hayret ya.
Yani bu sene
Aslında hani koronadan dolayı klima iyi diyorlar.
ya klima iyi olmasına iyi de bilinçsiz yakalıyorlar.
Yani hava bilinçsiz. Ha.
Şurada arkada bir tane öğretmen var.
Evet.
Emekli öğretmen. Şu boyda balığı tutuyor, torbasına koyuyor.
Ha.
Kuyruğunu kesse, kafasını kesse şu kadar bir şey kalacak.
Ha. Evet o zaman. Doğru.
Yani
Evet. Peki kaç senedir yapıyorsunuz bunu böyle?
30 yıldır ben geliyorum buraya.
30 yıldır. 30 yıldır hep buraya geliyorsunuz böyle balık bu sayede.
30 yıldır. Bu sahilde. Bu sahilde.
Güzel ama yani gerçekten
Ya güzel olmasına güzeldi ama <laughs> söylediğim gibi yani.
balık tutamayınca evet.
Bir de evde şimdi maskara oluyorsun balık olmadığı zaman.
<laughs> Evet doğru.
Ya balıkçıya gidip alsan gelsen diyorlar.
Evet.
Yani yok.
Evet evet. Yok.
Yok, balık yok yani.
Hmm.
Ki diğer vatandaşlar ah, orada örnek 3 tane olta atmış. Arkadaki o da 2 tane atmış. Ben 10 tane olta attım ve daha hala bir şey yok.
Hiç hayret ya.
Yani
Bu 10 tanesi sizin yani böyle komple.
beyaz, bu ve şunlar. Şu hepsi.
Oo evet bayağı. Hepsi.
Hatta bir tanesini şimdi az önce toparladım. Atarken kurşun gitti.
Ha.
Yani misine patladı. Ama yok. Şunlar karides.
Karides.
Bu tavuk, onlar hepsi ekmek.
Evet. Yani
Yani ekmek dediğimiz kefal içindir.
aha, anladım.
Bir tane yok.
Bir tane balık yok.
Bir tane yok.
Tamam.
Tavuğa gelsin.
Tamam <laughs> ona da gelmiyor. Hayır.
Karides resmen açık büfe yaptım ama gelen yok, giden yok yani.
Evet. Gelen yok. Hayır.
Maalesef.
Peki her gün mü böyle buradasınız yoksa haftanın 2-3 günü?
Haftanın 2-3 günü buradayım.
Güzel ama güzel bir hobi gerçekten deniz kenarı. Yani balık olsa daha iyi olur tabii.
Ya kahveye gidip oyun oynamayı sevmem.
Evet. Evet.
Onu şunu bunu yapmayı sevmem. Burada hem temiz hava.
En güzeli.
Ama söylediğim gibi bir de balık olsa <laughs> o zaman dört dörtlük olurdu ama maalesef.
En güzeli olur evet doğru. <laughs> Evet. Doğru. Peki evde balık bekleyen mi var yoksa?
Ya şimdi sabah erken çıktığım için tabii ki evde diyecekler.
Yani nerede balıklar? <laughs>
Balıkçıya gidip alsaydım bari 1 kilo 2 kilo diyecekler.
Evet doğru.
<laughs> Yani.
<laughs> Tutmuş gibi olursun. <laughs> Evet o da doğru. Ya. Peki hep aynı kişiler mi var burada yoksa hep değişiyor mu o tutan kişiler? Yani birbirinizi tanıyor musunuz artık?
Ya şimdi şöyle bir şey. Mesela sabah saat 5 ile 7 arası at çekçiler var.
Hı hı.
Onlar sabit, her gün aşağı yukarı bir 15-20 kişi vardı bu sahilde.
Hı hı.
Onlar her sabah gelir. Kimisi öyle oradan tutar, kimisi biraz daha ileriden. Hep aynı mekanda, aynı bölgede.
He, hep aynı kişiler. Ha.
Saat 8 gibi onlar gider. Ondan sonra işte bizler geliriz.
Hı hı.
Böyle gidiyor. Balık olsa daha çok insan da gelecek ama balık kalmadı.
Evet balık kalmayınca doğru. Doğru.
Ama o da yıllarca burada trol yapıldı.
Evet.
Karadeniz'den kaçak mazotla geldiler diye duyduk.
Hmm.
Yani burası güzelim Antalya'nın koyunda trol.
O yüzden evet doğru.
Olacak iş değil yani ya. Olacak iş değil.
Doğru.
İstanbul'da bile kaldırdılar trolleri, kaldırmak üzereler. Değil ki burası.
Antalya'da halen daha.
Turizmin göbeği işte.
Doğru.
Sen buraya sokuyorsun trolleri. Olacak şey değil yani.
Evet.
Dur kızım dur. Ben de balık var zannettim.
Ay, <laughs> balık var zannettik balık.
Allah Mustafa'nı versin seni. <laughs>
<laughs>
Üzülme kızım üzülme. Ben sadece balık var zannettim.
Balık tuttuk zannettik.
<laughs> Heyecan yaptın bana.
Heyecan. <laughs>
Ya boş ver. Olsun kızcağız orada.
Kaç saattir durunca balık evet balık geldi zannettik.
En azından bir heyecan yaşadık şimdi. <laughs>
Evet.
Neyse belki olur ya. Sabah deniz aynı böyle dalgalı mı yoksa daha sakin değil mi?
Yok yok yok. Hayır, o değişir.
Sabahları.
Şimdi sabah denizin hali bir başkadır. 11-12'de rüzgar döner.
Rüzgar dönüyor, evet.
Rüzgar döner, çalkalanır. Saat 4-5 gibi gene, 3-4-5 gibi gene durulur.
Aha. Evet.
Şimdi çünkü ters esiyor.
Ters esiyor, doğru. Yani saatler hep değişince rüzgar da değişince deniz de değişiyor.
Tabii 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 tabii. Tabii. Tabii.
Ama yazın daha sakin oluyor deniz. Bayağı hem de.
Yok, bugün sakin. Normalde ne zaman gelirseniz gelin böyle burada.
Bugün sakin. Aha.
Her zaman için yüzen insanlar vardır.
Güzel insanlar. Evet.
Hatta bir keresinde ben kaçtım buradan aşağıdan.
<laughs>
Arkadayız. Arkadaşla beraber dolaşıyoruz. Üzerimizde montlar, pardüseler var. Bir baktım yaşlı bir bayan geldi. 75-80 yaşında, elinde torba. İskelenin yanına gitti. Soyundu. Mayosu üstünde. Denize atladı. Ben de arkadaşlarım çaktırma, uzayalım buradan.
Evet.
<laughs> Yani.
<laughs> Oo, evet. Şimdi kaça kadar burada böyle oturuyorsunuz da yani?
Yok.
Kaça kadar duruluyor? Sabah 5'te geliyorsunuz.
İşte balık falan filan olsa saat 3-4 yaparım ama balık yok, herhalde saat 1-1.30 gibi giderim artık yani.
Normalde. Evet. Doğru.
Yok yani.
İnşallah olur bari birkaç balık da değer burada oturmanıza hani.
Nasip diyoruz.
Nasip, evet.
Nasip.
Hiç böyle oldu mu bugünkü gibi yoksa oldu.
Oldu oldu. Bu sene oldu. Bu sene çok oldu.
Yani birkaç kere oldu.
Bu sene çok oldu.
Hmm.
Bundan önceki seneler bari geldiğin zaman en azından bir tane 1, 1,5, 2 kiloluk kefal alıyordun yani.
Hmm.
Heh.
Yani o bile yeter.
1,5 kilo kefal şu boy.
Evet.
Geçiyor tabii.
Ha bir de hep küçük balık mı geliyor yoksa büyük balıklar da oluyor mu?
Ya. Şimdi oltaya bağlı o.
Oltaya bağlı. Ha.
Bazı arkadaşlar var küçük balığa gidiyor.
Hı hı.
Onlara selam bile vermiyorum artık.
Selam.
Ya şu boyda balık alınır mı Allah aşkına yani ya?
<laughs> Evet.
Yani olacak şey değil.
Evet. Peki bu oltaların maliyeti ne oluyor tam olarak? Hani yapmak isteyen olursa diyelim. Diyelim böyle bir şey almak istiyorlar.
150 liradan 30-40 bin liraya kadar çıkar.
250. Oo, bayağı.
Tabii, tabii, tabii.
Hmm. Peki ucuzuyla aynı balık tutabiliyor musunuz? Yoksa hani zor yani.
Zor, zor, zor.
Ne kadar iyi ise o kadar
Ya şimdi bir Hacı Murat'la buradan İstanbul'a gitsen kaç saatte gidersin? Mersin'e gitsen kaç saatte gidersin?
doğru. Demek ki onda da bir fark var. Ha, evet.
Mutlaka var, mutlaka var.
Yani
Hatta yemek yaparken bile kullandığınız malzemeler iyiyse, yani iyi etin yanisi nasıl olur?
evet doğru. Aynen. Doğru.
Yani her şey öyle.
Haklısınız. Yani balık tutmak isteyenler için böyle iyi bir voltanız varsa güzel balık tutabilirsiniz. <laughs>
Kısmet, nasibi, insanın nasibi varsa tutar ama bizim nasibimiz kesildi herhalde.
Gelir ya, gelir bence. <laughs> Gelir.
İnşallah.
Evet.
İnşallah ama Zannetmiyorum pek.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, rica ederim.
Böyle bir bilgi verdiğiniz için.
Ne demek yani?
<laughs> Çok sağ olun. Bu sahil kenarının üst tarafı bayağı buraya bir yürüme yolu yaptılar.
Siz de sağ olun.
Burayı yeni yaptılar ve çok güzel oldu gerçekten. Burası eskiden yoktu. 4 sene falan oldu herhalde yapalı. 5 sene en fazla diyelim oldu burası yapılalı. Orada karşıda oteller var. Bayağı görüyorsunuz. Bunlar hep otel buradakiler. Burada kalıp konaklayabiliyorsunuz. Güzel yani, hemen deniz manzarası oluyor. Az önce aşağıda çekim yaptık zaten. Gördüyseniz. Yani orada oturup yüzebiliyorsunuz. Sahili kullanabiliyorsunuz otelde kalınca da. Gerçi herkes kullanabiliyor. Halk plaj yeri burası. Yani herkes normal kalabiliyor, oturabiliyor. Burada üstte kafeler var. Park, oynama parkları var çocuklar için. Tenis alanı var. Yani bu Konyaaltı gerçekten çok güzel. Antalya'nın birkaç en güzel olan yer burası. Bence Konyaaltı dedim mi meşhurdur. Bir Lara tarafı var, bir Konyaaltı var. Yani Antalya'dan çekimimiz böyle bir Konyaaltı yapalım dedik. Havada şu an 25 derece vardır. Güneş yok ama 25 derece var, kesin var. Bir otelde kaldık işte, Corner Park diye. Tavsiye ediyorum. Denize hemen yakın. Yukarı çıktığımız için maskeyi taktım. Çünkü mecbur maske zorunlu var burada da. Ve karşı tarafa geçiyoruz şimdi. Burada aşağıda oturup direkt yemek yiyebiliyorsunuz. Her şey var. Pizza, patates kızartması. Yani ne ararsanız var. Biz bunu internetten yapmıştık, denedik. Memnun da kaldık. Bu Konyaaltı çoğu yere yakın, şehre de yakın, öyle uzak değil.
Arkadaşlar burası Antalya Spor'un restoranı. Burayı çekiyoruz. Bayağı ilginç koltuklar falan futbol şeklinde yapmışlar. Burayı o yüzden çekelim dedik. Güzel yapmışlar burayı. Hemen Sea Life'ın yan tarafı oluyor burası da. Bu arka tarafta da park var. Güzel park ama bayağı yeşillik. Ön taraf deniz. Gördüğünüz gibi. Evet, burayı size göstermek istedik. Antalya Spor. Antalya'da olduğumuz için Antalya Spor restoranı yani. Ve gördüğünüz gibi güneş bayağı bir açmaya başladı. Böyle önden gösterelim. Bu köşede kalıyor hemen. Menü kartı. Evet, böyle sahil kenarı komple yürüyüp gezebiliyorsunuz. Her türlü, her türlü restoran var. Ne istiyorsanız kafe, nargile içme yeri, her şey. Bir tarafımız deniz, bir tarafımız park. Yani daha güzel bir manzara yok. <laughs> Böyle ön taraftan gösterelim size. Buranın ismi Antalya'lım. Evet, midyeler var. Herkes dışarıda burada. Her şey açık. Oturup yemek yiyebiliyorsunuz. Saat 7'ye kadar ama 7'den sonra yasak var. 9'dan sonra da çıkma yasağı var. Ama restoranlarda akşam 7'ye kadar oturup yemeğinizi yiyebiliyorsunuz.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever.
Burada Sea Life'da kaldık. Burası da güzel. Tavsiye ederim. Bunun deniz kenarına gitmek için alttan böyle bir tünel var. Alttan geçiyorsunuz. Yani dışarı sokağa çıkmanıza bile gerek yok. Burada da kaldık çünkü. Güzel, tavsiye ediyorum bu oteli de.
Antalya'ya geliyorsanız böyle belli bir oteller var. Güzel. Şehrin içinde kalabileceğiniz. Genellikle hep Lara tarafında oluyor. Lara biraz uzak oluyor Antalya'nın şehrine. Böyle şehir içi olanlar böyle birkaç tane var. Güzel. Deniz kenarında. Bakın arkadaşlar, görüşmek